Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncularımız Savaş dizisinin başrol oyuncuları Serenay ve Erkan Meric sevgililer ve set aşkı oldukları söyleniyor. Ve arkadaşlar bu bir tabii ki de magazinde dolanan yalan haber olduğunu Erkan Meriç'in böyle bir açıklama geldi. Arkadaşlar Erkan Meriç açıklamasında Serenay benim çok yakın arkadaşım ve e, dizide rol arkadaşım. Onun e, yeri benim kalbimde başkadır. Fakat biz onunla arkadaşız. İlişkimiz bundan başka bir şey değil. Yani birçok haber sayfaları yalan haber veriyorlar ve bu da beni kızdırıyor. Arkadaşlar Erkan Meriç'in özel hayatında ilişkisi olduğu ve bunu da magazinden sakladığını söyledi. Serenay ile arasında hiçbir şey olmadığını da bizlerle böyle paylaştı. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.